Halid ve üsretuhu ve onun ailesi. Yeskünü yaşıyor. Kim? Halidun. Halid kiminle? Ma'a üsretihi ailesiyle beraber. Nerede? Fi karyetin sagiratin küçük bir köyde yaşıyor. Yeştegilu meşgul oluyor. Validu Halid'in, Halid'in babası neyle? Biz ziraati, ziraatla meşgul oluyor. Yezra'u ekiyor. Et tamatme domates daha vesairil hadravat ve diğer sebzelerden, yeşilliklerden ne yapıyor? Ekiyor, biçiyor. Ve yurabbi terbiye ediyor. Terbiye veri, e, ediyor. Kim? El validu baba neyi? El hayvanat. Tabii ki buradaki yurabbi arkadaşlar besleme anlamında. Hayvanat hayvanları besliyor. Li e, ne? El elifete. Evcil hayvanlar. Evet arkadaşlar. Evcil hayvan. Elife. Evcil demek. Evcil hayvanları besliyor. Ve tusaidu yardım ediyor. Hâzihil hayvanat bu hayvanlar el ebe babaya fi amelihi işinde ve te'melu çalışıyor ma'ahu onunla beraber çalışıyor. Kim? Hayvanlar arkadaşlar. Bir neşatın canlı bir şekilde çalışıyor. Yuhibbu seviyor Halidun Halid kariyetehu köyünü seviyor ve yusaidu yardım ediyor validehu babasına yardım ediyor fi amelihi işinde bir sururin sevinçli bir şekilde babasına yardım ediyor. Ve teudu dönüyor el üsretu aile külle yevmin her gün ba'del ameli işten sonra nereye? İlel beyti eve dönüyor bis saadeti sevinç içerisinde daha ve sururi mutlu huzurlu bir şekilde evine dönüyor. Sümme sonra ye'ti geliyor mevsimul hasadi hasat zamanı geliyor. Yahsudu hasat ediyor. E, biçiyor. Kim? El ebu baba et tamatim domatesleri daha ve simar meyveleri vesairil hadravat ve diğer yeşillikleri hasat ediyor ve yebi'u on satıyor neyi? He o hasat ettiklerini nerede? Fissuqi çarşıda, pazarda satıyor. Ve yeşteri satın alıyor bihâde semeni bu e, fiyatla, bu parayla, e, oradan elde etmiş olduğu parayla el akvate Azıklar. Ut, akvat çoğulu azıklar. Vel melabise elbiseler ve saire hacatil beyt ve evin diğer sair diğer diğer ihtiyaçlarını orada elde etmiş olduğu parayla alıyor. Yefrahu seviniyor el evladu çocuklar daha ve zevcetu eş bil melabisi e, elbiselere daha vel egziyeti B üzerine matuf e, besinlere, gıdalara vel eşyail cedideti yeni eşyalara seviniyorlar. Ve yefrahu sevinç duyuyor. El ebu baba ve yeşkürü teşekkür şükrediyor. El, e, Allah'a Hazreti Allah'a teşekkür ediyor. Ve yahmedehu ve yahmeduhu ona hamd ediyor. Ala ni'amihi ala şuradaki lam ayın harfi şuradaki e, üstünde lamın arkadaşlar. Ni'amihi vermiş olduğu nimetlerinden dolayı öyle nimet ki el kesireti vermiş olduğu bu kadar çokça nimetlerinden dolayı ne yapıyor? E, Allah'a hamd ediyor, şükrediyor. Şimdi başlık Halidun. Halid isimle başladığı için arkadaşlar burası isim cümlesindeki müpteda olur ve üsretuhu onun ailesi. Yeskünü burada fiille başlamış fiil cümlesidir. Dolayısıyla yeskünü bir fiildir. Eğer bir yerde fiil varsa muhakkak ki bu fiilin olduğu yerde fail arayacağız. Fail olması lazım. Fail ya bu şekilde açıktan gelir Halidun diye, ama açıktan gelmeseydi biz bunun failine tahtında hüve diyecektik. Tahtında gizli olan hüve diyecektik. Eğer fail açıktan gelirse faili söyleyeceğiz. Buradaki fail Halid'tir ama gelmezse tahtında hüve diyeceğiz. Bir de şuna dikkat edeceğiz. Çok e, arkadaşlar bu söyleyeceğim şey çok önemlidir. Şimdi bir fiil cümlesinde fail açıktan geldiği zaman buradaki fail e, ister tekil, ister ikil, ister çoğul olsun fark etmez. Fiilimiz daima müfret, müzekkerse müzekker gelecek. Çünkü e, fail müzekkerse fiil müzekker, fail müennesse fiil müennes gelecek. Eğer burası açıktan geliyorsa tekil, ikil, çoğul da olsa, yani burası el veledu da olsa, mesela yeskünül veledu, yeskünül e, yeskünül veledani, yeskünül evlad, hepsinde fiil yeskünü gelecek. Ama eğer ki burada Halid önce gelseydi o zaman mesela e, veledu yeskünü, el veledu yeskünü, el veledani yeskünani, el evladu yeskünune diye bu sefer fiili biz e, gelinmiş olan isme göre tekilse tekil, ikilse ikil, çoğulsa çoğul getirecektik. Ancak eğer fail açıktan geliyorsa o zaman fiilimiz tekil gelecek. E, fiilimiz daima müfret olarak gelecek. Diyelim ki yeskünü el evladu, çocuklar e, yaşıyorlar. E, işte ma'a usreti, ailesiyle beraber ve yezhe, buraya diyelim ki yezhebu fiilini gidiyorlar şeklinde söyleyeceğiz. Köye gidiyorlar. O zaman tekrar bir daha el evladu kelimesi gelmiyorsa biz diğer bir fiilde yezhebune getireceğiz. Çünkü el evlad cemidir. Yezhebune. Te, tesni olsaydı yezhebani diyecektik. Yezhabani gidiyorlar. Peki kim? İşte oradaki failimiz olan çocuklar olmuş olacaktı. Örnek veriyorum ben. Burası Halid değil de Fatımatun olsaydı Fatımatun. Burası yeskünü değil de teskünü olacaktı arkadaşlar. Peki müzari fiil biz mazi fiilden elde edeceğiz. Sekene yeskünü. Fiilimizin babları vardı değil mi arkadaşlar? Birinci bab sülasinin sülasi e, birinci, ikinci, üçüncü, dört, beş, altıncı bab vardı. Bunların e, şu birinci harfine aynel harfi, şey e, fail harfi, orta harfine aynel harfi, son harfine lamel harfi diyorduk. Ve şuradaki aynel harfin harekesi mazi ve müzarideki almış olduğu harekeye göre değişiyordu. Ben bunu fiil cümlelerinde, fiil cümlesini anlattığım konuda arkadaşlar anlattım. Fiil cümlesi konularında. Ve başına gelen eteyna harflerinden birisi geldiği zaman fiil müzari fiil oluyor. Müzari fiilde asıl olan merfuatlık olduğu için başına nasbeden edatlardan enlen, key, izenden biri gelmediği müddetçe, cezmeden edatlardan lem, lemma, emir lamı, nehilası gelmediği müddetçe o zaman fiilimiz daima e, tekilse ötre ile harekelenir. Tesniye ise nunun varlığı ile raf olur. Yine cemi ise nunun bulunmasıyla e, onun raf alameti meydana gelir. Şöyle baktığımız zaman yeştegilu bir fiildir. Peki fiillerin bir de arkadaşlar sülasi dediğimiz en az üç harfli olan, bunun yanında mezit dediğimiz üç harf üzerine ziyade yapılan fiil vardır. dört harfli, beş harfli, altı harfli. Ancak bakın şuradaki y müzari alametidir. Hiçbir zaman bu fiile dört harfli demeyeceğiz. Aslı sülasiye bakacağız. Sülasi kaç? Sekene üç harfli. Ama şu şurada baktığımız zaman y'yi attık. Y'yi attık. Bunun sülasisi nedir arkadaşlar? İştegale. İştegale. Demek ki burası e, arkadaşlar yani mazisi daha doğrusu mazisi sülasisi şagaledir de sülasi dediğimiz zaten daima üç harflidir. Ancak burada mazisi nedir? İştegale dediğimiz zaman E, bir, iki, üç, dört, beş harflidir. Başında bir de elif vardır. Müzaride o elif düşüyor. İştegale yeştegilu. Yezra'u yine sülasi bir fiil. Zera'dır sülasisi bir fiildir. Sondaki raf alametleri hepsini görüyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın müzari fiilde asıl olan merfuatlıktır. Rabba yurabbi. Peki bu neden esre gelmiştir? Aslında bu da yurabbiyudur. Çünkü bu bir nakıs fiildir. Rabba yurabbi aynı kada yakdi gibi, da'a yed'u gibi nakıs bir fiil olduğu için irabı takdir olur. Dolayısıyla bu yurabbiyü idi aslı. Ancak nakıs fiil olmasından dolayı sondaki raf alametini alamıyor. Dolayısıyla biz buna takdiran merfu diyoruz. Tüsaidu, buradaki tabii ki vav atıftır. Tüsaidu fiilimizdir. Sa'ade yusaidu mufale babından geldi. Şimdi arkadaşlar ben burada fiilin konularında fiil çekimlerine, sülasi fiil, mezit fiilini anlatırsak girersek işin içerisinden çıkamayız. Ben hem fiil çekimlerini bir derste kanalımda anlattım. Hem fiil kısımlarını sülasi fiil, efendime söyleyeyim mezit fiil bunları anlattım. Hem de arkadaşlar fiil cümlesini cümle olarak da isim cümle, fiil cümlesini kanalımda sizin kitabınızdan e, olmasa da konu olarak ben anlattım. Oynatma listesi, listelerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada şimdi fiilin e, nedir? Sa'ade yusaidu e, müfale babından gelip dört harfli olan bir fiildir. Şuradaki T onun muzarat harfidir. Raf alameti ötredir. Evet, te'melu müzari fiil. Ehabbe yuhibbu. Ehabbe yuhibbu. Habbe yehubbu fiilinin if'al babından ehabbe yuhibbu olarak gelmiştir. Yusaidu. Gördüğünüz gibi bazısında mesela T geliyor, bazısında Y geliyor. Bu Y ve T olarak gelmesi veya elif olarak gelmesi tamamen fiil kişi zamiriyle alakalıdır. Karşımızdaki kişi müzekkerse Y geliyor, e, müennesse T geliyor ama o gaib gaibe ise. Karşımızdaki muhatapsa o zaman müzekkerse muhatabımız T olarak geliyor. Müennesse şurada tusaidine, yeskünine diye bir e, muhataba yası adını verdiğimiz ya gelecektir. Ade yeudu teudu üsre kelimesi müennes olduğu için T ile geliyor. Teudu. Peki.
İsim arkadaşlar, eğer bir kelime elif lam takısı alıyorsa, elif lam takısı alıyorsa, eğer bir kelime sonuna tenvin alıyorsa, iki esre, iki üstün, iki ötre gibi, bunlar kesinlikle isimdir. Fiil olamaz. Fiiller elif lam takısını almaz ve tenvin almazlar. Eta ye'ti yine burada nakıs fiil, hatta lefif bir fiil olduğu için irabı takdiridir. Takdiran merfu ye'tiyu olması lazımken lefif fiilden dolayı olamıyor. Hasada yahsudu, baba müzekker olduğu için ye ile gelmiş müzarat harfi. Daha ba'e yebi'u, yine buradaki yebi'u babaya gidiyor. Müzekker olduğu için ye ile geliyor. Burası ecvef bir fiil. İştera yeşteri, yine bu nakıs bir fiili, yeşteriyu olması lazım. Ancak nakıs fiil olduğu için, sonunda illet harfi olduğu için takdiran merfu olarak geliyor. Burada başka yok. Yefrahu fiil. Yine bakın bak elif lam almış. Bunlar fiil olamaz. Elif lam almış fiil olamaz. Elif lam almış, elif lam almış. Bunlar hiçbir zaman fiil olamaz. Yine yefra'u baba müzekker olduğu için ye ile geliyor. Yeşkürü hep farkındaysanız sonu ötreli geliyor. Yah yahmedu hamide yahmedu. İkinci babtan darabe şey dördüncü bab hamide yahmed dördüncü babtan. Evet.